İYİ Partili, Cumhuriyet Halk Partili arkadaşların çok fazla mecliste durmaya sabırları olmadığını da farkındayım. Sıraları boşaldı. Şimdi ben çok kısa bir şey söyleyeceğim. Bir defa şunu direkt söyleyeyim. Biz geldiğimiz ilk günden beri Adana'ya hizmet için Cumhur İttifakı'nın tüm meclis üyeleri olarak çabalıyoruz. Aksini iddia eden iddiasını ispatlamakta mükelleftir. Hiçbir şey engellemiyoruz. Her maddeye, her gelen maddeye bizler burada kabul vermek zorunda değiliz. Çünkü bizler bazı düşüncelerin aksine gelen maddeleri enine boyuna tartışıp doğru olanı yapmak için çabalıyoruz. Bunu niye söyledim? Bunu defaatle başkana da söyledim. Başkan da her yerde engelliyorlar diyor. Çıktım dedim ki kaç kere neyi engellemişiz söyleyin. Neyi engellemişiz? İlk geldiğimiz günden beri diyoruz ki Yavuzlar Köprüsü'nü yapın. Yavuzlar Köprüsü'nü yapmanız için borç istediniz, verdik. Engelledik mi? Ben yapmayacağım, canım istemiyor dedi beyefendi. Yapmadı. Ta ki seçimler yaklaşana kadar, seçimler yaklaşıp da artık vatandaşın, o bölgedeki vatandaşın sözleri sonunda 4 yıl sonunda kulağına geldi, yapmaya başladı. Yapmasını da destekliyoruz, yapsın. Kimin yaptığının önemi yok. Adana'ya hizmet için yapılsın istiyoruz. Biz 2 defa bu meclisten borçlanmalara onay verdik. Hepsinde de amacı, sonucu belliydi. Uyuldu mu? Uyulmadı. Kaç kere aynı yerden pilav yiyeceğiz? Evet, sonuncuya red verdik. Çünkü belediyenin böyle bir borçlanmaya da ihtiyacı yoktu. O paranın, bakın 60 ay, 7 yıl vadeli, özür diliyorum, 84 ay vadeli bir borçlanma talebini 8 ay kala verip de önümüzdeki döneme ödettirmek doğru bir işlem değildir. Borçlanmanızı, bütçenizi ayarlarsınız. Kaldı ki başkan daha gelmeden bile ben 6 ayda borç bitireceğim dedi. Başladığında da aynı şeyi söyledi. İşte öyle bir durum olmadı. Ve demeçleri var. Bütçeyi denkleştireceğim dedi. Artırdım dedi burada. Fazla verdik dedi. Fazla verdiğiniz madem niye borçlanma istiyorsunuz? Ya da niye işçinin hala hakkını alacağını ödemiyorsunuz? Sosyal demokrat belediyecilik anlayışı bu mudur? İşin özünde geçen gün dedi 5 tane maddeye red verdiniz. Hayır efendim, öyle bir şey yok. Komisyondan bahsediyordu kendisi. Söylüyorum size çok kısaca. Burada red verdiğimiz bir komisyon raporu var. Kent meydanı ile ilgili komisyonda red vermiştik. Kent meydanının Seyhan Belediyesi'nden Büyükşehir'e devriyle ilgili. Evet, red verdik.
Arkasındayız ve savunuyoruz. Seyhan Belediye Başkanlığı döneminde Seyhan Belediyesi'ni borçlandırıp o kadar büyük bir yüke sokup altından kalkılamayıp şimdi aynı yükü büyükşehire yüklenmesini istemiyoruz. Çünkü büyükşehir daha sinekle baş edemiyor. Her ay neredeyse tüm meclis üyeleri sinek, sinek, sinek diyor. Hala sinekle baş edilemiyor. Sonra ihaleler sorgulanır tabii. Acaba o sinek ihalelerinin içeriğinde su mu var, ilaç mı var arkadaş? Böyle bir şey var mı ya? Ne sıkılıyor, ne sıkılıyor? Yazık bu millete ya. Yazık bu millete. Yazık. Hakikaten yazık. Artık bu şikayetlerden biz yıldık. Sinek şikayetlerinden. Daha da fazla yük olmasın diye buna red verdik, doğru. Kadro değişikliğine ait komisyon raporu kabul. Komisyonda geçen bu. Mecliste ne olur bilemiyorum. Mülkiyeti büyükşehir'e ait yerlerin tahsisinin iptali kabul. Çukura fuarcılık kabul. Ek ücret tarifesi kabul. Bir maddeyi daha red verdik. Gündeme almamışlar, onu da söyleyeyim. O da büyükşehire ait olan yerlerin, arsaların satışı, bir kısmını maliyeye vermek istiyorlar. Maliyeye vermek istedikleri yer cami alanı, eğitim alanı. Yıkalım diyorlar. Reddettik. Bir de diğeri arsa satışları. Zaten arsa satışları ile ilgili biz kararımızı ilk başta da söyledik. Gerektiği yerde de burada arsa satışını onayda verdik. Ama geldiğimiz noktada seçime 8 ay kala da artık daha fazla bu belediyenin malının, mülkünün satılıp talan edilmesine müsaade etmeyeceğiz. Teşekkür ediyoruz, saygılar sunuyorum.